Bak avukat.
Allah razı olsun. Cennet dedemizi bugün ziyarete geldik. Kırıkkale'de bu insanların sayısı çoğalsın. İnşallah bizim gibi dernekçilik yaptığını zannedenlere de örnek olur. Zenginlerimize de ihlas kapısı olur. Samimiyete davet ediyoruz. Bu hayır mübarek günlerde cennet dedelerimizin sayısının çoğalmasını bekliyoruz.
Millet baksın da örnek olsun bana bak. Şu adam yürüyemiyor da fakirlere hizmet ediyor.
Evet abici. Nereye çıkar diye.
Şuraya koyamıyor mu?
Yok yok, tamam, gerek yok.
Ben
Şu köşeye geçeyim. Kepçeye birer mi ki? Bak.
Beri bu işi yapıyor?
12 yıldır.
Nasıl başladı bu iş?
He?
Nasıl başladın bu işe?
Allah tarafından gece fakirleri de geldiler, ben de yemek verdim, öyle kaldı. Allah tarafından.
Ne, kaç yemek veriyorsun günde?
Ne diyor ya? Duymuyorum ben.
Kaç yemek veriyorsun? Kaç yemek?
Kaç yemek veriyorsun kaç günde?
Abi 5 çeşit 6 çeşit veriyorum günlük.
Kaç kişiye?
Kaç kişiye vereceksin?
500-600 kişiyi buluyor, 600-700 kişi.
Her sene yapıyor musun bunu?
Her sene yaparım.
Yapmaya devam edecek mi?
Ne diyor ulan?
Yapmaya devam edeceğim mi diyor. Allah uzun ömür verirse yapacak.
Allah bilir, vaziyetim iyi değil. Vaziyetim iyi değil abi.
Millete ne tavsiyen var? Millet yardım ediyor mu sana?
Ben Kırıkkale'den kimseden bir şey istemiyorum da kimse de yardım etmiyor.
Hastayım abi. Çok hastayım. Hacı, bir tane daha aldım. Abi çıktı. Abi.